Van Gölü'nde yaşadığı öne sürülen Van Gölü canavarının 121 yıl önce İstanbul'da yayınlanan Saadet Gazetesi'ne manşet olduğu belirtildi. Van Tarih ve Kültür Araştırmaları Derneği Başkanı İkram Kali, haberin Sultan Abdülhamit döneminde yayınlanan Saadet Gazetesi'nin 28 Şaban 1306 yani 29 Nisan 1889 sonlarında çıkan 1323 sayılı nüshasında çıktığını belirterek Osmanlı'dan günümüze varlığı anlatılan bu yaratığın varlığının yalan olduğuna inanmıyorum dedi. Van Gölü'nde varlığı yokluğu tartışma konusu olan ve bugüne kadar birçok gazete ve televizyona haber olan efsane Van Gölü canavarına ilişkin 121 yıl önce haber yayınlandığı ortaya çıktı. Görgü tanıklarının uzunluğu 10 ila 12 metre, ses çıkaran, su püskürten siyah renkli olarak tarif ettiği Van Gölü canavarının 121 yıl önce manşet olan haberiyle ilgili Van Tarih ve Kültür Araştırmaları Derneği Başkanı İkram Kali açıklama yaptı. Kali, dönemin Van Vali Yardımcısı olmak üzere doktor, asker, futbolcu, köylü, balıkçıların da bulunduğu çeşitli yaş ve mesleğe sahip çok sayıda Vanlı'nın çeşitli tarihlerde gördüğünü söylediği, adına isim yarışması açılan, heykeli dikilen, eski başbakanlardan Bülent Ecevit tarafından adına Van Gölü Canavarı ismiyle şiir yazılan, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Van Gölü Canavarı Araştırma Komisyonu kurulan, Van Denizi'nin simgesi canavarın yalan olduğuna inanmadığını anlattı. Canavar abdest alan bir kişiyi götürmüş. Bitlis Merkez Sancağı'na bağlı Hizan kazası ahalisinden 3 kişi yolculuğa çıkıp Bulanık tarafına giderken yol güzergahı olması nedeniyle Van Denizi'nin Tatvan-Ahlat arası sahillerine tesadüf eder. Bunlardan birisi namaz kılmak için deniz kenarında bir yerde abdestini almaya başlar. Sıra ayaklarına gelip yıkamak için azıcık denize girer girmez deniz hayvanlarından biri derhal ayağına sarılıp kendisini denize çekmeye, buysa bütün kuvvetiyle dışarı çıkmaya çabalar. Yalnız başına hayvanın tasallutundan kurtulamayacağını anlayınca feryatla arkadaşlarından yardım ister. Arkadaşları güç halle bu şahsı denizden çıkarırsa da hücum eden hayvan zavallı adamın topuğundan dizine kadar sarılmıştır. Adamın feryadı göklere çıkar. Bütün çabalar sonuç vermeyince biçare adamın arkadaşları ateş yakarak hayvanın adamın ayağını bırakması için kuyruğunu ateşle yakarlar. Ateş tesiriyle hayvandan yürek tırmalayan çığlıkla heybet, kuvvet ve acıyla havaya fırlar. Ayağını kapmış olduğu adamı da beraber kaldırıp 20-25 metre yükseğe çıktıktan sonra denize doğru inerek adamı da beraber alıp götürür. Kali, bir kişinin ölümüyle sonuçlanan bu haberle birlikte Van Gölü canavarı hakkında bugüne kadar yazılan, konuşulan, iddia edilen tartışmalara ve bilgilere yeni boyut eklendiğini de söyledi.
Kali, haberde 3 ayrıntının dikkat çekici olduğunu belirterek, bunlardan birincisi son 50 yıl içerisinde görenlerin ifadelerinde Van Gölü canavarının insana zarar vermediği söylenmişti ve böyle de bilinmektedir. Ancak gazetenin haberinde 121 yıl önce Van Gölü canavarı olarak adlandırılan yabani bir yaratığın insana zarar verdiğidir. İkincisi, 121 yıl önce de Van Gölü'ne bugün Vanlıların söylediği gibi Van Denizi denildiğidir. Üçüncüsü ise haber Van Denizi sularında nesli devam eden yabani bir yaratık var iddiasını da güçlendirmektedir.